Kim bu Hasan Can? 1989 yılında Güngören'de yoksul bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Annesi bir ev hanımı, babası ise ticaretle uğraşan ama bir türlü başarılı olamayan temiz kalpli bir adam. Hasan Can çocukken yazları hiç boş durmamış, her yaz tatilinde komilik, garsonluk gibi işlerde çalışmış. Lise yıllarında film ve dizi setleriyle tanışıyor. Hatta o yıllarda Ekmek Teknesi'nin kamera arkasında çalışıyor. Liseden sonra radyo ve televizyon bölümünü kazanıyor. Henüz daha birinci sınıftayken de okulu bırakıyor. 2010 yılında senaristlik serüveni başlıyor. Bazı talk show'ların metin yazarlığını yapıyor. O dönemin en büyük televizyon programlarından biri olan Çok Güzel Hareketler Bunlar'da geçici senarist olarak yer alıyor. Hatta birkaç skeçte kendisi de kamera karşısında boy gösteriyor. Hemen ardından Bir Erkek Bir Kadın'da görevli senarist olarak çalışmaya başlıyor. 2013 yılında Kıvanç Tatlıtuğ'un başrol oynadığı Kelebeğin Rüyası filminde rol alıyor. Senaristliğin yanında ek iş olarak da stand-up gösterilerine başlıyor. BKM Mutfak sahnesinde kadın erkek ilişkileri, aile ve sokak yaşantısını konu alan stand-up gösterileri yapıyor. 2015 yılında daha önce hiç yapılmamış formatlar tasarlıyor. Konuşanlar da onlardan bir tanesi. 2016 yılında Konuşanlar hakkında kısa bir demo çekiyor. Bunu çeşitli firmalara sunuyor ama bir türlü kabul görmüyor. Çünkü yapım şirketleri daha önce hiç yapılmamış bir format için riske girmeyi göze alamıyorlar. Ard arda gelen olumsuzlukların ardından Hasan Can bu projeyi rafa kaldırıyor. Bir yandan da geçim sıkıntısıyla savaşıyor. Senaristlik ve yazarlıktan kazandığı para geçinmesine yetmiyor. Sektörde gençlere fırsat verilmemesinden çok yakınıyor. Hatta bir dönem o kadar ümitsizliğe kapılıyor ki Almanca öğrenip Almanya'ya mı gitsem, belki orada bana bir fırsat verirler diye düşünmeye başlıyor. 2018 yılında babasını kaybediyor ve onun için büyük bir kırılma anı yaşanıyor. Artık sadece sevdiği işe konsantre olmak istiyor. Hobi olarak başladığı, ardından ek iş olarak yaptığı stand-up gösterilerini tam zamanlı bir işe dönüştürmeye karar veriyor. 3-5 kişiyle başladığı o stand-up gösterileri o kadar çok tutuluyor ki salonlar full çekmeye başlıyor. Kısa süre sonra Beşiktaş Leman Kültür'de büyük gösterilere çıkmaya başlıyor. Bir yandan da rafa kaldırdığı Konuşanlar projesini tekrardan hayata geçirmeye çalışsa da Konuşanlar yapımcılar tarafından bir türlü kabul görmüyor. 11. reddedilişin ardından kendi yapım şirketini kurmaya karar veriyor ve Konuşanları YouTube'da hayata geçiriyor. Gerisini biliyorsunuz zaten. Ondaki ışığı fark eden Acun Ilıcalı onu ve ekibini Exxen kadrosuna dahil ediyor.